Merhaba gençler, ben Ali Hoca. Nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle paraf yayınlarının 3. denemesinin 2. bölümüne gençler devam ediyoruz. Evet, ilk sorumuza gençler bakalım. Sorumuz nasılmış? Kenar uzunlukları 2x artı 6 ve 2x eksi 6 olan dikdörtgen şeklindeki eş dik üçgene ayıran Kamil, elde ettiği bu üçgenler aralarında boşluk eşkenar dörtgen oluşacak şekilde birleştirmiştir diyor gençler. Bakın şöyle birleştirmiş. Buna göre Kamil'in elde ettiği eşkenar dörtgen biçimindeki boşluğun santimetre kare cinsinden alanı aşağıdaki cebirsel ifadelerin hangisiyle özdeştir? Evet. Bakın ben size şu şekilde gençler göstereyim. Bunun nasıl olduğunu görün gençler bakın. Bunu ne yapmış bu Kamil arkadaşımız? Bakın şunu gelmiş şu parçayı gençler ne yapmış? Bakın şuraya yapıştırmış değil mi? Evet, buraya yapıştırmış. Ben gençler bunu şu şekilde bölsem. Bakın böyle bölsem. Bakın şöyle bölsem. Bakın gençler şu parça aslında bakın şu parça nerede? Bakın şu parça gençler. Bakın şu parça şurada değil mi? Şu parça nerede gençler? Burada değil mi? Aynı şekilde bakın şu parça şurada ve şu parça da aslında burada değil mi gençler? Aslında buradaki boşluk gençler neyi ifade ediyor bizden? Yine aynı yeri ifade ediyor. Yani buradaki dikdörtgen alanını ifade ediyor gençler bakın. Aynı şekilde bakın şu şurada, bakın şununla şu aynı. Aynı şekilde şununla şu aynı alanlar. O yüzden ben şunun alanını bulduğum zaman gençler şuradaki eşkenar dörtgenin yani şuradaki beyaz boşluğun alanını bulmuş olurum. O yüzden de 2x artı 6 çarpı gençler 2x eksi 6 yaparak ben gençler bunu nasıl bulurum? Bulurum. Bu iki kare farkıdır zaten. 4x kare eksi ne yapar gençler? 36. Yani cevabımız gençler C şıkkıdır. Bakın bu kadar. Şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Evet. Sorumu güzelce okuyalım. Aşağıdaki mavi, sarı, kırmızı ve yeşil boya kutularında eşit miktarda boya vardır gençler. Bakın mavide gençler mavide ne kadarmış? 4 üzeri 6. Bu nedir? 2'nin ikinci kuvvetinden 2 üzeri 12 yapar. Evet. Sonra gençler sarıda. Bakın sarıda ne kadar varmış gençler? 49 üzeri 3 değil mi? 49 üzeri 3. Ben bunu 7'ni nasıl yazarım gençler? 7'nin 6. kuvveti olarak yazabilirim. Evet. Sonra kırmızıya bakalım. Gençler kırmızı ne kadar? 27 üzeri 4. O da 3'ün gençler nasıl yazarım? 3'ün 12. kuvvetidir. Neden? 27 3'ün 3. kuvvetinin 4. kuvveti 3'ün 12. kuvveti yapar. 125 yani yeşilden gençler bakın yeşil nedir? 5'in 3. kuvvetinden 5 üzeri ne yapar gençler? 5 üzeri 6. Artık ben bakın buna göre bu kutulardan hangisinin diğerlerinin tümünden daha az miktarda boya kalmıştır? Bakın hepsinde eşit miktarda boya vardı diyordu. Değil mi gençler bakın. Hangisine daha az kalmıştır diyor. Ben kalem rengimi değiştireyim gençler. Hepsini aynı kuvvetten yazmam gerekir. Aynı tabanla yazamam çünkü 2, 7, 3, 12. Gençler bakın ben bunu şöyle yazabilirsem 2 üzeri 12'yi Gençler şöyle yazabilirim. 2'nin ikinci kuvvetinin 6. kuvveti. Yani burası ne olacak gençler? 4 üzeri 6. Zaten bu 7 üzeri 6. Aynı şekilde 3'ü de 3'ün ikinci kuvvetinin gençler 6. kuvveti yazarsam bu da 9'un gençler 6. kuvveti olacak. Zaten bu yeşil 5'in 6. kuvveti. Gençler şimdi bakın soruya lütfen dikkat edin. Soruya lütfen dikkat edin. Neden mi? Şu yüzden. Bakın ne diyordu? Bu kutulardan hangisinde diğerlerinin tümünden daha az miktarda boya kalmıştır? Tümünden daha az miktarda boya kalmıştır diyor gençler. Bakın daha az miktarda. Gençler en çok hangisinde var? Tabii ki kırmızı da var değil mi gençler? Bakın. Bu 7 üzeri 6, 4 üzeri 6, 9 üzeri 6, 5 üzeri 6 ise tabii ki cevabımız gençler ne olacak? C şıkkı olacak. Bakın kırmızı da daha az kalmıştır. O yüzden cevabımız gençler nedir? C şıkkıdır. Bakın bu kadar. Evet gençlerim. Şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Evet gençler şimdi 13. sorumuza bakalım. Bakın 13. soruda ne diyor? Bakın aşağıda şekiller içerisinde sayılar arasında aynı kural vardır. Nasıl bir kural mı? Bakalım. 12'nin gençler bakın buradaki 1, 2, 3, 4, 6 gençler nedir? 12'nin bölenleri değil mi gençler bakın. Kendisi dışındaki bölenleri bakın. 12'nin 1 bölenidir veya çarpanıdır aynı şey. 2 de aynı şekilde. 3'te, 4'te, 6'da. Acaba 18'de de aynı şey mi var? Evet öyle. Bakın 1, 2, 3, gençler 6 ve 9. Burada toplam 5 tane böleni var. Hepsinde aynı şekilde 5 tane bölen var. Demek ki buna göre soru işaretinin aşağıdakilerden hangisi gelemez? Şıklara tek tek bakalım gençler. A'ya bakalım. 27. Gençler 27'nin kaç tane böleni var? 1 var. 3 var. Gençler 9 var. Bir de 27 var ama 27 gençler kendisini yazmıyoruz. O yüzden burada 3 tane var. Değil mi? 3 tane var. Demek ki A şıkkı. Ama diğerlerine bakalım gençler. B şıkkına bakalım. 28'e bakalım gençler. 28'in kaç tane bölümü var? 1 var gençler. 2 var. 4 var. 7 var. 14 var. Bir de 28 var ama 28 yazmıyoruz. Toplam burada 5 tane var. Gençler aynı şekilde C'ye bakalım. C 32'nin gençler kaç tane çarpanı var? Bakın veya böleni aynı şey gençler çünkü. 1, 2, 4, gençler 8 ve 16. 32 de var ama 32 gençler olmuyordu. O yüzden bu da 5 tane. Aynı şekilde D de gençler olacak. Yani cevabımız o yüzden nedir? A şıkkıdır. Evet gençlerim şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Evet. Bakın güzel, özellikle gençler bakın böyle sorular zor gibi gözüküyor ama aslında en kolayları gençler bu sorulardır. Neden mi? Çünkü dikkatli okuyacaksınız. Sadece sizden okumanızı istiyor gençler bakın. İlk önce sorumuzu gençler şu şekilde okuyalım. Aşağıda kamyonun yerden yüksekliği kök 80 desimetredir. Yani burası kök 80. Kök 80 gençler neye eşit? 16 çarpı 5'ten 4 kök 5'e eşit. Evet.
Sonra kasaya kutu yerleştirmek için kullanılan kolun yerden yüksekliği kamyon kasasının yerden yüksekliğinden kök 20 daha fazladır. Bakın kamyon kasası burası, kol burası gençler, burası gençler. Bakın kök 20 daha fazla. Bakın kök 20 daha fazla gidiyor gençler. Kök 20 neye eşitti? 4 çarpı 5'ten 2 kök 5. Değil mi? Evet. Sonrasında bir de ne var bakın burada? Bakın bir de şurası bizden ne istiyor? Buna göre kolun yerden yüksekliği. Yani bunun toplamını istiyor gençler. Bakın burası 4 kök 5. Bunları topladığımız zaman ne olmalı gençler? Bakın bu 2 kök 5 artı 4 kök 5. Ne olmalı gençler burası? 6 kök 5 olmalı. 6 kök 5 nedir gençler? Kök 180'dir. Yani cevabımız nedir gençler? D şıkkı. Bakın bu kadar. Sadece soruyu dikkatli okuyun. Ne istediğini iyi bakın. Bu şekilde yaparsınız gençler. Hiçbir soru yapılmaz değil. Evet, şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Evet. Gençler sorumuzu güzel bir şekilde okuyalım. Aşağıda daire grafiğinde pazarcının perşembe ve cuma pazarlarını sattığı meyve miktarının dağılımı görülmektedir. Bu pazarcı perşembe ve cuma pazarlarına sırasıyla bakın 720 kilogram ve 900 kilogram. Demek ki burası 720'ye, burası da 900'e karşılık geliyor gençler. Çünkü bu perşembe pazarı burası, cuma pazarı burası. Bu pazarcının perşembe pazarının sattığı elmaların kütlesi, cuma pazarının sattığı elmaların kütlesinin birbirine eşittir diyor. Bakalım bir. Bakın elmalar, bu da elmalar. Evet, o yüzden bakın buradaki 720 gençler, bakın ilk önce birinci için gençler yapıyorum. Birinci için gençler ne kadardır? Bakın 720 çarpı gençler 90 bölü 360'ıdır değil mi? Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. 90 bölü 360 diye de gençler bunu pratik olarak gençler yapabiliriz. Evet bakın şöyle bundan sonra yaparsam bunu gençler, bakın sadeleştirirsem şununla şunu sadeleştirmek daha kolay olacak gibi geliyor bana. 72 ile 36'yı sadeleştirmek bu şekilde. 2 çarpı 90 nedir gençler? 180. Evet. Aynı şekilde bakın bu sefer cuma pazarı için aynı şeyi yapalım. Bu sefer cuma pazarının elma 72 derece ama bu 900'dü, 90 yazmışım gençler. Burada dikkat etmemişim. Evet. 900'dü gençler. 900'ün neyini bulmamız lazım? 72 bölü 360'ını gençler. Neyi 72 bölü 360'ını yapıyorsunuz? Çünkü 72 yani bu elma 360'ta 72 kadardır. O yüzden bu şekilde gençler yapıyorum. Artık bundan sonra bakın ben bunu gençler sadeleştireyim. Nasıl mı? Şöyle. Gençler 72 ile 360 ikisi de sadeleşebilirler. Burası 1, burası 5 yapar. Gençler 900 ile 5 sadeleşti ne olacak gençler? 180. Gençler demek ki 1 kesin doğru. Değil mi gençler? Evet. 2'ye bakalım şimdi. Bakın 2'ye bakalım. Şöyle bunu kare için alayım. Koruma altına alayım gençler. Şöyle yazılar karışmasın. Size daha rahat görün. Evet. Şimdi 2 için bakalım.
İkinci diyor gençler bakın pazarın cuma pazarında sattığı muzların kütlesi yani muzlar ne kadar bakalım. 720'de ne kadar gençler bakın. Muzlar 60 derece. 60 bölü 360 yaparsanız gençler bakın bununla bu sadeleşecek. 6 bölü 36 da sadeleşir. 720'yi 6'ya böldüğümüz zaman gençler ne olacak? 120. Demek ki ne kadar muz satılmış gençler? 120. Sonra Perşembe pazarında sattığı muzların kütlesinden 45 kilogram fazladır. Gençler ona bakalım. Perşembe günü de ne yapmış ona bakalım gençler. Şöyle yine renkli kalem alıyorum. 900 bakın. Evet, Cuma pazarında gençler hatamız oldu. Gençler biraz önce yazdığımız yanlış oldu. Çünkü neden? Cuma pazarında biz Perşembe pazarı gibi düşündük. Cuma pazarındaki ne kadardı gençler? 900 kilogram. Tamam mı gençler? Bakın 900 kilogramdı. 900'ün ne kadarı gençler muz burada bakın. Muzu gençler burada bakın ne kadar? 60 derece. Yani ne yapalım? 60 bölü 360 dersem bakın ne olacak gençler bu sadeleştiği zaman 1 bölü 6. 900 ile 906'yı da gençler sadeleştiği zaman ne olacak bakın. 900 ile şöyle yapalım isterseniz daha iyi görelim olayı. Bakın şununla şu sadeleşsin. Bakın bunu bu sadece ne olacak gençler? 1 bölü 6. 90'da 6 kaç kere gençler? Bakın burası ne olacak? Burası 180. Değil mi? Gençler burası da 180 mi? Tabii ki 180 olmayacak. 906'ya böldüğümüz zaman nedir? 150 olacak değil mi? Evet, şunu silelim. Gençler veri analizi soruları çok dikkat isteyen sorulardır. Soruyu sonuna kadar takip edeceksiniz. 906'ya böldüğümüz zaman ne olacak gençler? 150. Diğerine bakalım bakın. Perşembe pazarında sattığı muzların kütlesinden diyor. Perşembe pazarı ne kadardı? 720 idi. Değil mi? 720. Burada ne kadar yine? O da 60 bölü 366, 360 bölü 360'ı yani 1 bölü 6'sı. Gençler 720 bölü, 726'ya böldüğümüz zaman ne yapar gençler? 120 yapar. Kaç kilogram fazlalık var gençler? 30 kilogram. O yüzden bu iki kesinlikle yanlış. Yani o yüzden 4 tanesi değil. 3'e bakalım. Bakın 3. verilene bakalım gençler. Bu pazarcının Perşembe pazarına sattığı portakalların kütlesi, bakın portakalların kütlesi 120. 720 çarpı, şöyle yine kalemi değiştirelim, kalem rengini değiştirelim. 720'nin gençler ne kadar bakın 120 bölü 360'ı değil mi? Yani 3'te 1'i. Yani 1 bölü 3'ü. Ne yapar gençler? Bu da 240. Değil mi? 240 yapar. Bu sefer ne diyor bakın? Cuma pazarında sattığı portakallar. Cuma pazarında ne kadar portakal sattı gençler? 144 bölü 360'ı kadar sattı. Yani yine bakın 900'ün 144 bölü gençler 360.
Yine ben buna gerekli sadeleşmeleri yaparsam sanırım cevabı bulacağım. Gençler bununla bu sadeleşirler değil mi? Bununla bu sadeleşir gençler. 144'te 36 gençler ne olur? Nasıl sadeleşir bakın. İkisi de 36'ya bölünürler. 36 çarpı 4 gençler 144 olduğu için o yüzden bunu 4 olur. 90 çarpı 4 ne olacak gençler? 360. Birbirine eşittir diyor gençler. Bu da yanlış. Şimdi ise dördüncüye bakalım gençler. Dördüncü oraya sığmayacak. Dördüncü şuraya yazayım. İşlemini şurada yapayım gençler. Bu pazarcının cuma pazarından sattığı armutların kütlesi. Armutlar ne kadardı gençler? Bakın armutlar 120, 60 daha ne yapar gençler? 180, 90 daha 270. Burada kaç kalır gençler? Gençler burada 90 kalır değil mi? Evet. Şimdi ne kadar satıyordu? 720. 720 kilogram satıyordu Perşembe pazarında. 90 bölü 360'ı ne kadar gençler? 1 bölü 4. 720'yi 4'e böldüğümüz zaman ne yapacak gençler? 180. Yani Perşembe pazarında 180 sattı. Cuma pazarında ise gençler yine gerçi bu sefer yine aynı hata yapıyoruz. Bakın. Bizden istediği çok önemli. Ezbere gittiğimiz zaman hata yapıyoruz. Yani her zaman Perşembe pazarı diye başlamıyor. Bakın dikkat edin. Ne diyor bakın. Cuma pazarında sattığı armutlar diyor. Bakın Cuma pazarında sattığı armutlar 54 dereceye karşılık geliyor. O yüzden 900 çarpı gençler 54 bölü 360. Gençler bu şöyle şurada işlemi şöyle göstereyim. Gençler şunları sadeleştirirsem bakın. Şöyle şu sıfırla bu sıfır sadeleşsin. Gençler 54 36 ikisi de ne yaparlar? 18'e bölünürler. Burası 3, burası 2 yapar değil mi? 90 çarpı 3 270, 270 bölü 2 ne yapar gençler? 135. Ne diyordu bakın? Perşembe pazarında sattığı muzların kütlesi. Bakın muzlar ne kadardı? 720 idi. 720'nin 1 bölü 6'sı. Gençler 720'nin gençler 1 bölü 6'sı ne yapar? 120 yapar. Gençler eşit mi? Eşit değil değil mi? Bakın 135 ile 120 eşit değil. Bu dördüncü verilinin gençler istenenleri. O yüzden bu da yanlış olduğu için sadece cevabımız gençler A şıkkıdır. Diğerleri de yanlıştı. Gençler sadece bir doğruydu. Diğerleri de yanlıştı. O yüzden cevabımız gençler de A şıkkıdır. Şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Evet. Gençler soruma bakayım. Gençler sorumuzu güzelce bir okuyoruz. Paraf Belediyesi bahçe düzenleme çalışma sırasında 5Y ve 20Y olan dikdörtgen şeklinde bir alan içerisinde yarıçapı x metre olan daire şeklinde 12 tane süs havuzu vermiştir. Gençler ilk önce tüm alan ne kadar? Bakın böyle sorularda tüm alanı buluyorsunuz. Evet. Tüm alanı bulduktan sonra işiniz %50 halloluyor. Bakın 5y çarpı 10 ne yapar gençler? 20y. Değil mi? 5y çarpı 10, 20y. 20, 10y değil gençler. 5y çarpı 10y.
5y ile 20y'yi çarptığımız zaman ne olacak gençler? Tüm alanı bulacağız. Yani 100y kare. Şimdi şuradaki kapakların alanlarına bakalım gençler. Kapakların bir tanesinin alanı ne kadar? Bakın kapakların alanları. Yani şuradaki havuz kapak gibi gözüküyor da. Havuzun alanı. Havuz alan diyelim. Gençler ne olacak? Bakın dairenin alanı pi r kareydi değil mi? Pi çarpı r'nin karesi. Yukarıda da vermiş bakın. Şurada dairenin alanı pi r kare demiş. Yani 3 çarpı r'nin karesi. R'miz ne gençler? Burada x. 3 çarpı x'in karesi. Bundan kaç tane var gençler? 12 tane varmış. Kendisi söylüyor zaten. Toplam ne olacak o zaman? 36x kare. Ne yapıyorum böyle durumlarda? Bakın yeşil bölgenin alanını bulmak için tüm alandan yani 100y kareden ne yapmam lazım? 36x'in karesini çıkarmam lazım. Gençler bu iki kare farkıdır. Nedir yani? 10y eksi 6x çarpı 10y artı 6x'tir. Yani gençler cevabımız o yüzden nedir? 10y eksi 6x, 10y artı 6x yani cevabımız A şıkkıdır. Şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Evet. Güzel ve kaliteli bir soru gençler. Alanı 60x kare artı 44x artı 8 olan aşağıdaki kartonun ön yüzünün mavi, arka yüzü sarı renklidir. Bu karton sarı renkli bölge kare olacak şekilde aşağıda görüldüğü gibi katlanıyor diyor gençler. Bakın. Şimdi bu gençler ne oldu? Katlandı değil mi? Bakın şu bakın şuradaki tüm alan ne oldu gençler? Tüm alanımız katlandı. Bu katlanınca bakın burada kare oldu. Kare olduğuna göre gençler, bakın kare olduğuna göre. Şimdi normalde 60x kare artı 44x artı 8'di. Sadece 25x artı 40x artı 20x artı 4'ü mü çıkaracağız gençler? Hayır. 2'ye katlanınca ne kadar alan kayboldu gençler? Bunun iki katı kadar alan kayboldu. Değil mi gençler? Çünkü bakın katladığınız zaman iki katı kadar alan kaybolur. Bunun alanı ne kadar bakın? 2 çarpı 25x kare artı 20x artı 4 kadar alan üst üste geldiği için gençler ne oldu? Alan kayboldu. Yani bunun alanı ne kadar? 50x kare, yani çarpıyorum. X'in toplam alanı buluyorum çünkü. Katlanınca iki alanı buluyorum. Artı 40x artı gençler ne olacak? 8. Yani demek istediğim gençler şu şekilde göstereyim bakın. Daha iyi anlayın. Çünkü ezberi yapmayalım. Mantığını anlayalım bakın işin. Bakın gençler katlanınca ne oldu bakın? Şöyle bir yer. Bakın gençler. Katlanınca bakın şöyle şu yer üst üste geldi bakın şurada. Bakın şu yer gençler ne oldu? Üst üste geldi. Üste geldiği zaman gençler bakın ne oldu? Aslında tüm alan ne kadar buradaki alan eksildi? 50x kare artı 40x artı 8. Tüm alanımız ne kadardı? 60x kare artı 44x artı 8'di gençler. Ben bundan bunu çıkardığım zaman 64 60x kare artı 44x artı 8'den gençler bunu çıkardığım zaman 60x kareden 50x kare çıkardığım zaman 10x kare. 44x'ten 40x çıkardığım zaman gençler nedir? 4x. Demek ki burada kalan alan ne kadar gençler? 8'den 8 çıkarttığı zaman 0. Demek ki burada kalan alan ne kadar? Bakın 10x kare artı 4x gençler. Bakın şimdi ise neyi bulmam gerekiyor? Bakın şuradaki sarının alanı kare olduğu için gençler bu neyin karesidir? Bakın 5x artı 2'nin bakın 25x kare. Şurada hemen yazayım. Gençler bakın şurada yazayım. 25x kare artı 20x artı 4. Neyin açılımıdır gençler? Bakın bu 5x artı 2'nin gençler parantez karesidir. Yani o yüzden burası aslında bakın bu alan, bakın bu alan gençler bakın bu bunun alanı. O yüzden bunun bir kenarı ne kadar gençler? 5x artı 2. Bakın şuradaki kenar 5x artı 2. Gençler biz 5x artı 2 ile neyi çarparsak 10x kare artı 4x yapar? Tabii ki gençler neyi çarparsanız bakın 2x'i değil mi gençler? Bakın 2x'i. O yüzden bize mavinin çevresi diyor gençler. Bakın mavinin çevresini bulurken diyor ki burada bakın mavi renkli bölgenin çevre uzunluğu, yani şurayı soruyor. Burası 2x ise bu da 2x. Bu 5x artı 2 ise burası da gençler 5x artı 2. O yüzden toplam çevre ne kadar olacak? 5x ile 5x toplayın 10x. 2x, 2x daha 4x, 14x, 2, 2 daha ne yapacak gençler? Bakın toplam çevre. Şuradan devam ediyorum gençler. İşlem karışmasın. Ne olacak gençler? 14x artı 4 olacak. Yani cevabımız nedir gençler? B şıkkı. Bakın güzel bir cebirsel ifade sorusu. Güzel bir yorum sorusu. Şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Cevat öğretmen santimetre cinsinden eşit aralıklarla bölmelendirilmiş aynı uzunluktaki iki cetveli üst üste koyup aynı hizadaki mavi cetvel üzerindeki sayı, tam sayı taban, bakın mavinin olduğu yerdeki gençler taban olacakmış. Sarı cetvel üzerindeki tam sayı ise kuvvet olacak şekilde üslü ifade oluşturmuştur. Cevat öğretmenin cetvelde yukarıdaki yerleştirdiğinde oluşturduğu üslü ifadeler 2 üzeri 0 bakın. 2 tabandı, kuvveti sarının olduğu yerdeki gençler 0'dı. 2 üzeri 0, 3 üzeri 1, 4 üzeri 2, 5 üzeri 3 şeklinde gençler bakın yazmış. Cevat öğretmen yukarıda konumda duran cetvellerden alttakini sola gençler bakın alttakini sola tarafı götürüyor. Bakın şöyle alttaki gençler sola gidiyor. Bu da sağa gidiyor gençler değil mi? Bu da sağa gidiyor. Sağa doğru ikişer santimetre hareket ettirip aynı şekilde yeni üslü ifade oluşturmuştur. Gençler bakın bu 2 birim sol, bu da 2 birim sağa kaydığı zaman aslında ikisi birlikte toplam 4 birim hareket etmiş olacaklar. Yani o zaman 0 gençler nereye gelmiş olacak? Tabii ki 6'nın olduğu yere gelmiş olacak değil mi gençler? O zaman bizim sayılarımız ne olacak? Bakın şöyle olacak. 6'nın 0. kuvveti Değil mi? Sonra 7'nin gençler birinci kuvveti. Sonra 8'in ikinci kuvveti. Sonra 9'un üçüncü kuvveti. Sonra 10'un dördüncü kuvveti. Sonra gençler 11'in 5. kuvveti. Sonra gençler 12'nin 6. kuvveti. Sonra 13'ün 7. kuvveti. Sonra 14'ün 8. kuvveti. Sonra gençler 15'in 9. kuvveti olacak. Değil mi? Evet. Şimdi artık bundan sonra neye dikkat etmemiz gerekir gençler? Bakın bundan sonra kuvveti çift olanlara ilk önce bakalım. 6 üzeri 0 gençler 1 tam karedir. 8 üzeri 2 tam karedir. 10 üzeri 4 tam karedir. 12 üzeri 6 gençler tam karedir. 14 üzeri 8 bu da tam karedir. Bakın gençler, bakın bir de şu var. 9 üzeri 3 de gençler tam karedir. Neden mi? Çünkü 9'u biz nasıl yazabiliriz? 3 üzeri 2, bakın 3 üzeri 2 diye gençler yazabiliriz değil mi? Üzerinde bir 3 daha var. O yüzden bu da 3 üzeri 6. Gençler 3 üzeri 6 da çift olduğu için kuvveti. O yüzden gençler bu da bir tam karedir. O yüzden toplam kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Yani cevabımız gençler nedir? B şıkkıdır. Evet, cevabımız B şıkkıdır gençler. Bakın güzel bir soru. Dikkat isteyen bir soruydu. Tamamen okuyacaksınız. Okuyup gençler yorumlayacaksınız. Şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Evet. Yine güzel bir sorum var. Güzel bir soru karşı karşıyayım. Aşağıda haritada görünen illerin isimleri özdeş kartlara yazıldıktan sonra bir kutuya atılıyor. Bakın bunların hepsi gençler bir karta, bir kutuya atılıyor. Bu kutudan rastgele çekilen bir kart üzerine yazılan ilin Diyarbakır iline komşu olma olasılığı. Gençler bakın hangileri Diyarbakır iline komşu? Bakalım. Elazığ var değil mi gençler? Bakın. Elazığ. İlk önce buraya yazalım gençler. Elazığ, Bingöl, Bingöl, sonra Muş, sonra gençler Batman. İlleri gençler 4 il burada komşu. Öyle mi gençler? Evet, 4 il komşu. Ne diyor da bakın. Bunlar bir kutuya atılıyor. Toplam gençler kaç tane kart var? Sayalım isterseniz. Bakın toplam kaç tane kart olacak? Özdeş kart olacak. Toplama bakalım. Hepsine sayısının adedine bakalım gençler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, gençler 11, 12 tane gençler özdeş kart olacak. Yani buradaki tüm eleman sayısı gençler bakın tüm kart sayısı kaç tane? 12 tane. İstenen eleman kaç tane? Bakın 4 tane gençler istenen eleman var. 4 kart istenen eleman. Tüm elemanlar hepsi ne kadar gençler? Tüm eleman sayımız da tüm eleman sayımız gençler ne kadar? Bakın tüm eleman sayımız 12 tane. O zaman olasılığımız ne olacak gençler? Bakın olasılığı istiyor bizden. 4 bölü gençler ne olacak? 12. 4 bölü 12 ne kadardır gençler? 1 bölü 3. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır gençler. Bakın bu kadar. Bakın dikkatli okuyun gençler. Bize eğer bu şekilde özdeş kartla yazılıyor demeseydi gençler, bakın burada yaparak yapacaktınız. Çünkü bazı sorular oluyor öyle. Sadece bakın Diyarbakır'a komşu olanları alıp 1 bölü 4 alacaktınız. Ama ne diyor? Özdeş kartlara atılıyor diyor gençler. Bu önemli. Şimdi ise diğer soruma devam ediyorum.
Evet. Gençler bakın bu denemedeki son denememiz. Aşağıda daire grafiklerin birisinde bir şehirde bulunan K, L, M otellerinin turist sayılarının dağılımı, diğerinde ise K otelinde kalan turist sayılarının ülkelerine göre dağılımı verilmiştir diyor gençler. L otelinde kalan turist sayısı 195'miş gençler bakın. L otelinde kalan turist sayısı 195. Burası 120, 110 ise ne yapar gençler? 230 ne kalır gençler buraya? Bakın gençler ne kalır? 360'tan bakın 120, 110 daha 230, 360'tan çıkardık ne olur gençler? 130 derece olur. Yani ben 130 derece kaçmış gençler? Bakın L oteli 130 derece kaça karşılık geliyor? 195'e. O yüzden 120 derece gençler kaça karşılık gelir? Buna x dediğimiz zaman doğru orantıdır gençler. X'i de buradan ne bulacaksınız gençler? 180 bulacaksınız. Yani demek ki K otelinde gençler kaç kişi var? Bakın K otelinde gençler bunun tamamında 180 kişi var. Ne diyor gençler? K otelinde kalan Alman turist sayısı. İlk önce şimdi Almanları gençler bulalım. Gençler bakın Almanlar tamamı 180. Almanların derecesine kadar gençler 150 çarpı 150 bölü 360 derece gençler kısa yoldan bulabilirsiniz. Hiç uğraşmadan gençler bunu yapabilirsiniz işlemi. Yani orantıyla uğraşmayın. İsterseniz orantıyla da yapabilirsiniz. Bakın bu sıfırla bu sıfırı sadeleştirelim. 180 ile 36 sadeleştiği zaman gençler 5 yapar. 5 çarpı 15 ne olur gençler? 75. Almanlar kaç kişi gençler? 75. Bir de Rusları bulalım. Şimdi tamamı gençler yine 180 kişi. Çarpı Ruslar bunun gençler kaçta kaç onu bulmaya çalışıyorum. 150, 110 daha 260. 360'tan çıkarttım gençler burası ne olur? 100 olur. Yani ne diyeceğiz yani? 100 bölü ne olacak gençler? 360 olacak değil mi? Evet. Şimdi artık bundan sonra yine aynı sadeleşmeyi yaparsam, bakın aynı sadeleşmeyi yaparsam gençler 180 ile 360 sadeleşir. Burada 2 olur. 100'ü gençler 2'ye bölebilirim. O da ne olur? 50 olur. Aradaki fark ne kadar gençler? Bakın 75 eksi 50 gençler ne olacak? 25. Sanırım size tam gözükmüyor gençler. Bakın D şıkkı 25. C şıkkı gençler 30. O yüzden cevabımız ne olacak gençler? D şıkkı olacak. Yani D şıkkı gençler 25. Gençler bu soruyla da paraf denemesinin üçüncüsünü gençler bitirmiş olduk. Sorular çok güzel ve çok kaliteliydi. Mutlaka gençler bunların çözümlerini öğrenin. Bakın kesinlikle gençler sakin olun. Biz sizlerin yanınızdayız. Elimizden geldiğince size yardım etmek istiyoruz. Anlamadığınız sorular olursa gençler mutlaka benim Instagram sayfama soruları gönderebilirsiniz. Her zaman size yardımcı olmak isteriz. Hepinize iyi günler, başarılar diliyorum.